Arkadaşlar merhabalar. DreamTime TV'ye hoş geldiniz. Bugün Back 4 Blood oyununu inceleyip sizlere sunacağız. Ve yanımda çok sevdiğim arkadaşım Dream var. Dream, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Dream, bildiğin üzere Left 4 oyununun devam oyunu olarak biliniyormuş bu oyun. Peki bu oyunla ilgili bir bilgin var mı senin?
Evet, Left 4 Dead oyununun yapımcısı Turtle Rock Studio tarafından geliştirilen ve Left 4 Dead oyunun devamı niteliğinde çıkarılmış bir oyun bu. Hemen hemen Left 4 Dead'i anımsatan ve neredeyse tamamına yakını benzer bir oyun ikisi birbirine. E, bu oyun yanlış hatırlamıyorsam 12 Ekim tarihinde çıktı.
Evet.
12 Ekim 2000 yılında çıktı. 8 Ekim'de de beta sürümü ne açılmıştı. Ben bir beta sürümünü oynamıştım sadece. Bir gün oynayabilmiştim.
Evet.
Beğenmiştim, güzeldi. Hani Left 4 Dead'i gerçekten anımsatıyor. Gerek karakter sınıflarıyla olsun, gerek oyundaki zombi çeşitliliğiyle olsun. Hemen hemen arkadaşların dediği gibi birebir aynılar.
Ama şöyle bir şey var.
Sadece
Sözünü kesiyorum, kusura bakma. Şöyle de bir şey var.
yo yo.
Buradaki zombiler biraz daha farklı gibi geldi.
Evet, hani şöyle söyleyebiliriz. Left 4 Dead'in yeni sürümü diyebiliriz. Hani 2021 modeli.
Evet. Peki karakterlerle ilgili bir küçük bir şeyin var mı senin? Neleri var mesela karakterlerin?
Yani çok fazla inceleme fırsatım olmadı. Dediğim gibi bir günlük sadece oyundan çık çok oynanış tarafına bakmıştım.
Hı hı. Evet.
Bir yanlış bilmiyorsam 8 tane karakteri var. Bu oyunun hepsinin de sınıfı farklı. Doktoru var mesela, ne bileyim silahçısı var, destekçisi var, bombacısı var. Ayrı ayrı hepsinin farklı özellikleri var. Birisi ekibin hepsine destek sağlayabiliyorken birisi sadece kendisine destek sağlayabiliyor. Hani çok değişik sınıfları var. Bu oyunu oynayacak arkadaşlar da 4 kişiyle online güzel bir şekilde vakit geçirebilirler. Seçecekleri sınıfı birbirine tamamlayarak seçmeliler burada. Önemli olan nokta bu. Eğer ki aynı tarzda gidilirse çok yanlış bir şekilde gitmiş olabilirler. Çünkü birbirlerini tamamlamaları gerekiyor bunda.
Evet. Kimi medik alması lazım, kimi bombacı alması lazım, değil mi? O tarzlarda bir şeyler olması lazım.
Tabii tabii.
Birinin karakteri, sınıfı saldırırken birinin savunma olabilir. Birinin destekçiyken birinin medkit doktor olabilir. Birbirini tamamlamaları gerekiyor.
Evet, senin de karakterin yanlış hatırlamıyorsam doktor olması lazım.
Evet, ben sınıflı oyunlarda genellikle doktoru seçiyorum. Çünkü hani takıma odaklı oynadığım için genellikle doktor benim için her zaman ön planda oluyor bu tarz oyunlarda.
Hı hı.
Bir de şöyle bir özelliği var oyunun. Sadece bilgisayar sürümü değil, Xbox'tan tutun PlayStation'a kadar çok fazla çapraz sunucu özelliği de var bu oyunda.
Can't wrap my head around it all.
Evet, çok güzel bilgilendirdin bizi. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim, ne demek.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka söyleyeceğim bir şey yok. İstersen şöyle ufak bir 10 dakikalık 15 dakikalık bir oynanış videosu da gösterebiliriz.
Olur. Müsaitsen sen de.
Tabii ki.
Tamam o zaman. Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmanız bizi çok mutlu ediyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Hadi şimdi oyuna geçelim. Evet, ben şey kuruyorum lobiyi. Şu telefon şurada kalsın.
Tamam.
Tamam. Her şey tamam görünüyor. Sefer oluşturuyorum.
Tamam. Oyun içindeyken de kart olayını anlatabilirim. Onu göstererek anlatırsam hani daha faydalı olur arkadaşlar için.
Aynen. Aynen. Ben olmazsa kartları neler olduğunu söyleyeyim sana. Sen onları anlat.
Tabii bildiğim kadarıyla anlatabilirim.
Şu ara sahneye geçelim. Millet sıkılmasın.
Tamam.
Burada ilk başta karakterinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangisiyle oynayacağınızı.
<clears throat>
Savunmacı, saldırıcı, destekçi, doktor.
Evet.
Ben doktoru seçtim. Seçtikten sonra iki tane deste seçeneği sunuyor size. Başlangıç desteleri ve ikinci bir yedek deste sizin yapacağınız deste.
Can't promise it'll be easy, but I got your back.
İlki oyunun size verdi. İkincisi de sizin keyfinize göre, hani nasıl oynayacağınıza göre hazırladığınız bir kart seçimi olacak bu deste.
Evet.
Ben de ikisi de başlangıç destesi olduğu için ayarlamadım ben. Direkt başlangıç destesiyle giriyorum.
Benimki de başlangıç destesi olduğu için ben de mecbur öyle giriyorum. Evet.
Burada çöküş kartları var. Şimdi bu kartların özellikleri şunda zaten ekranda da anlatıyor, gösteriyor. İlki kuş sürüsü. Bazı yollarda, yerlerde kuş sürüleri var. Bu kuşları nasıl söyleyeyim?
Korkutup.
Korkuttuğunuz zaman zombi grubunu üstünüze salıyor. Hani sesten dolayı zombileri daha çok çekiyor. İkincisinde kan örnekleri toplam. Bu olduğunuz bölümün özelliği. Hani size vereceği görev bu. Bu görev sonunda işte sizin ihtiyacınıza göre 500 bakırla bonus ihmal puanı veriyor. Bunları oyun içinde ve bölüm sonunda silahlarınızı ya da kartlarınızı geliştirmeyi de kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Üçüncü olarak da vahşi topar paraziti. Bu da çöküş kartı. Bunu kullandığın zaman oyundaki o oynadığın bölümdeki etkiyi gösteriyor. Geriye kalan sadece şey bu. Sadece, hani burada da anlattığı gibi hızlıca öldürmek için kafayı nişan al diyor. Daha farklı çöküş kartları da var. Mesela bölüm sonu canavarı gibi.
Evet.
Onları da açtığınız zaman o ve oynadığınız bölümde bölüm sonu canavarı geliyor. Ona göre de size hani kazandığınız takdirde de size bonus veriyor.
Evet. Bilgilendirme için çok sağ ol. O zaman hazırsan başlayalım.
Teşekkür ederim. Ben hazırım.
Ben de hazırım. Evet. Oyun böyle. İki tane de bot arkadaşımız var. Buralardan silahlar falan alabiliyoruz doğru bildiysem.
Not sure I am, but is everyone else okay?
Buradan da alışveriş yapabiliyoruz.
Rover 2, this is Hope 1.
Burada bir ters
Do you copy?
This is Rover 2 to Hope 1.
konuşması bir bitsin.
Over.
Need all cleaners back at the Ville. Pronto. Hard copy?
Solid copy.
Hope 1 out.
Well, let's move.
Burada sol tarafta görüyorsunuz mesela numune kabı bul diyor. Hani bu bölümün size verdiği görev. Hani bölümü bitirmeden numune kabı bulursanız daha çok bonus alırsınız. İkinci şey olarak silahlar mesela yerden silah alacağınız zaman elindeki silahla kıyaslayıp hangi özelliği düşük ya da yüksekse ona göre size gösterir. Mesela yüksekse yerdeki alacağınız silah yeşil renktedir. Düşük kalitede ise kırmızı renktedir.
Evet. Evet, zaten şurada M1A'da gösteriyor zaten.
Evet. Buradan tab tuşuna bastığınız zaman size bir envanter çıkacak. Paranıza göre envanter alabilirsiniz. Bu envanterler nelerdir mesela? Bomba tarzı olur, ne bileyim kapan olabilir savunma desteği için ya da canınıza göre doktorlar özellikle ilk yardım çantası alabilir, ağrı kesici alabilir. Bunları alabilir. Silahları geliştirmek için dipçikli, şarjörlü bunları alabilir. Hani bir sürü envanterde çeşit çeşit özellikler de var. Tabii ki para karşılığı bu parayı da oyunda bölümde ilerledikçe sağda solda bulabileceğiniz bir para türü bu. Öyle hani kes bir parayla alınan bir şey değil bu.
Yok, yemeyeceğim.
Everyone ready?
Yok.
Sıcak çorba istersen getireyim.
Yok yok.
Tarhana.
Yok yok, yemeyeceğim yemeyeceğim.
Benim şu an için anlatabileceklerim bu kadar. Ekstra bir şey olursa o anki şeyde tekrardan anlatabilirim.
Olur. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Sen önden git, ben arkandan gelirim.
I'll take point. Back!
Maybe.
Well, watch where you park yourself.
Burada bir de takım arkadaşına sıktığınız zaman canı gidiyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, canı gidiyor aynen.
Pocketing this.
Ve güçlü bosslar olduğu zaman kırmızı işarette seninle onun arasındaki mesafeyi de gösterebiliyor bu oyun.
Rid in.
Need to find a good vantage point. See how bad it is. Need to reload.
Bir tanesi burada zaten. Oo.
Aim for the head.
Şu an ekip benim peşimde. Yakaladı beni daha doğrusu.
I'm surrounded!
Tamamız herhalde.
I need that.
Burada pompalı mermisi var.
Şurada bir çanta var.
Çantayı aç istersen.
Got a trap!
Ayı kapanı, molotof, sis bombası.
Got ammo?
Maytabı sen alabilirsin.
Maytap var.
We lose anyone?
Bende el bombası var. Gerek yok.
Tamam.
Need that.
Yerlerde mermiler bulabilirsiniz arkadaşlar.
You see it?
Evet, burada.
Düşürdüğünüz, hani öldürdüğünüz zombilerin üzerinden de düşebilecek şeyler bunlar.
This way!
Numune kabı eşyası buldum.
Tamam.
Buradan da kart herhalde. Kartlar var herhalde. Harika.
Engage.
Kartlar var. Bir bakalım hemen.
Reloading! Intel!
Şurada. Koş vur hareketi var. Maraton koşucusu var.
Evet, bunları para karşılığı, aynen bunları para karşılığı aktif edebiliyorsunuz. Paranız varsa size bölüm içerisinde verdiği, hani bölüm sonuna kadar verdiği özellik bunlar. Alet takımı var. Aldım.
Burada da sargı bezleri var burada.
Ayı kapanı var. Al.
Bandages here.
İstersen orada sargı bezi de var. İşaret attım.
Tamam.
Üst kattayım ben.
Şurada bir çanta var, açıyorum.
Taking this.
Şurada
Yalnız dürbün özelliği çok güzel bunda.
Oh my God, those poor people.
Come on. We need to keep moving.
rastgele temel kartı buldum.
Tamam.
Şu çantayı açıyorum ben.
Ammo here.
I'll take this.
Tamam.
Mermiler var burada.
Gelen bir boss var.
Here we go. Shoot it in the head!
Going in!
O halledildi.
Tamamdır.
You see that?
Köprüyü indiriyorum ben.
Tamamdır.
Geliyorlar. Şuradan da geliyorlar.
Over there.
Arkası bende. Köprü sende.
It's down.
Köprü tamam.
Tamam. Gidelim.
Bir de yakın mesafede V'ye basarak galiba bıçak çıkartıyor.
Sorry, I'm off the menu.
Evet. Yakın silah olarak hani yakın mesafeden bıçak çekiyor V tuşuyla direkt indirebiliyor zombiyi.
Check your mags.
Şu şekilde.
They'll be back. Through here!
Burası kalabalık.
You bloody shot me!
You okay?
Burası tamam.
Over there.
Better in my pocket than on the ground.
Pompalı mermisi var.
I see something. I said stay back!
Kargalar var. Tam şurada.
Mind the birds.
Kargaları
Don't want to let everyone know we're here.
onları korkutmayalım.
Reloading!
İstersen bir kereliğine gösterelim arkadaşlara.
Olur.
Böyle yapınca sağ üst köşede zaten görüyorsunuz.
We got incoming.
Sürü geliyor anlamında.
Evet.
Over there.
Boy!
Walker, you ain't got an excuse for that.
Arkası da, arkadan da geldiler.
Here.
Oh, fuck no.
As a doctor, you're...
Today's not your lucky day.
Look, over there.
Şu karşısı.
İlerleyelim.
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
We're here.
Oh, thank God. We thought we were the only
Şu bu kuşları
Şurada kuş sürüsü var.
ones left. We could really use some assistance. We're pinned down in the old...
ama
Nah, fuck.
şu Hunter var.
Looks like we made it.
Tamam.
I see something. Just what I want.
An apple a day's not going to keep me away.
Gidelim. Evet, şurada kuşlar var.
Weaker!
Beni yakaladı bir şey.
Mr. Hoffman.
Tamam.
Tekrardan aynı şekilde geri çıkmamız lazım.
Come on, move it.
The head!
Arkadaşımızı
Shoot the head! You're meant to be the professional soldier. That means you shoot.
Shut the damn door! You want to let them in? You trying to get yourself killed?
güvenli odaya girelim. Evet. İlk tarafı tamamladık.
Evet. Güzeldi. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Mümkün mertebe arkadaşların bu oyunda görebileceklerini anlattık. Eksik bir şey varsa da kafanıza takılan ya da bu bölümde göremediğiniz ve bildiğiniz ve ne işe yaradığını öğrenmek istediğiniz şeyleri lütfen bu videonun altında yorumlarda bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Evet, çok doğru bir yere.